Arkadaşlar dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde katı basıncını işleyeceğiz. Katı basıncı çok basit bir konu ancak sorulardaki şekillere dikkat etmezseniz en basit gördüğünüz bu konudan bile bir sürü yanlış çıkartırsınız. Mesela yayınlanan örnek sorularda en büyük hatayı bu basınç sorularında yapıyoruz. Hepimiz dikkatlice dinleyelim. Arkadaşlar katıların bulundukları yüzeye ağırlıklarından dolayı bir etkileri olur. İşte bu bulundukları yüzeye ağırlıklarından dolayı yaptıkları etkiye basınç denir. Bakın gördüğünüz gibi bu tuğlayı bu sünger üstüne bıraktığımızda süngerde bir batma miktarı, batma gerçekleştirmiş. Bu batmaya sebep olan şey basınçtır. Fizik anlamında tam bir tanımını yapacak olursak da basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir. Neymiş? Birim yüzeye uygulanan dik kuvvet. O zaman iki tane bilgiyi bilmemiz lazım. Bir, yüzeyi bilmemiz lazım. Yüzey ne kadar geniş? Bir de kuvvetin büyüklüğünü bilmemiz lazım. Katıların ağırlıkları vardır arkadaşlar. Ağırlığın birimi nedir? Newton'dur. Mesela bu katının ağırlığına on iki Newton diyelim. Ne kadarmış? on iki Newton. O zaman bu katının ağırlığı on iki Newtonsa bu yüzeye de on iki Newton'luk arkadaşlar bir kuvvet uygular. Yani katının ağırlığı eşittir katının kuvveti. Peki basınç işin içine girdiğinde ne yapıyor? Birim yüzeye diyor. O zaman yüzeyi de bilmemiz lazım. Mesela katının alt tarafının üç metrekare olduğunu düşünelim. Ama bakın birimler hep birdir. Burada ne diyor? üç diyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Birim yüzeyi bulabilmemiz için on ikiyi üçe bölmemiz lazım. Yani on iki bölü üçten buradaki basınç arkadaşlar dört Pascal'dır. Bakın kuvvetin birimi Newton, yüzeyin birimi metrekare alacaksınız. Kuvvet bölü yüzey alanını yaptığınız zaman karşınıza çıkan değer basıncın büyüklüğü olacak ve büyüklüğü ne ile ifade edilecek? Pascal ile ifade edilecek. Şimdi baktığımızda katının ağırlığı artarsa kuvveti de artar. Değil mi? Şimdi ben e, dokuz yüz Newton ağırlığındayken bin Newton olduğumda ağırlığım artmış oldu. E böylece yere yaptığım ağırlıktan dolayı uyguladığım kuvvet de artmış olur. Yani katının ağırlığıyla katının kuvveti aynı şeydir. Bu yüzden katının yüzey alanı değişmeden, yani bulunduğu yüzey değişmeden ağırlığının artması basıncın da artmasına sebep olur. Yani kuvvet artarsa basınç da artar. Şu etkinliği yapalım mı? Yapıverelim.
Özdeş su dolu şişelerinden bir tanesi boş, diğeri ise tamamen su doludur. Bu şişelerin kum birikintisi üzerine bırakılıyor. Dolu şişenin kuma daha çok battığı gözlemleniyor. Buna göre soruların, sorulan soruları cevaplayınız. Arkadaşlar boş şişenin ağırlığı azdır. Yani boş şişe yere daha az kuvvet uygular. Dolu şişenin ağırlığı fazladır. Yani dolu şişe yere daha fazla kuvvet uygular. Yüzey alanları da değişmeyeceği için, aynı olacağı için, yere temas eden alanları da aynı olacağı için dolu şişenin yere uyguladığı basınç daha fazladır. Şişeye su koyulmasının nedeni işte şişenin ağırlığının artmasını, yani yere uygulanan kuvvetin artmasını değişmesi, artmasını sağlanmasıdır. Özdeş şişeler kullanılmasının nedeni yüzey alanlarının aynı olmasıdır. Etkinlik sonucunda ne yaparız arkadaşlar? Ağırlık artarsa basınç artar. Bunu ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz. Şimdi bu e, soruya baktığımızda ise, daha doğrusu etkinliğe baktığımızda kuvvet arttıkça yüzey etkisi, yüzeye etki eden basınç artar görüşünü desteklemek için üç ayrı düzenek hazırlanıyor. Düzeneklerde kum havuzuna bırakılarak kumdaki izlerin derinlikleri ölçülecektir. Buna göre verilen boşlukları doldururuz. Ne yapar, ne artarsa arkadaşlar? Kuvvet artarsa. O zaman bizim değişkenimizin ne olması lazım arkadaşlar? Kuvvetin olması lazım. Bakalım şimdi. Birinci düzenekte kuvvete sebep olan bir e, tuğla mı var? Evet. İkinci düzenekte iki tuğla var. Pardon, üçüncü düzenekte iki tuğla var. İkinci düzenekte iki tuğla. iki tuğla var. Yani bizden neyin artmasını istemiş? Kuvvetin artmasını istemiş. O zaman biz iki ve üçüncü düzenekleri kullanamayız. Neyi kullanacağız? bir ile ikiyi kullanırız ya da bir ile üçü kullanırız. Çünkü ne yapmış oluyor? bir ile ikide kuvvet artmış oluyor. bir ile üçte de kuvvet artmış oluyor. Ancak bizim burada dikkat etmemiz gereken şey yüzey alanının aynı kalmasını sağlamak. Çünkü kuvvet arttıkça basınç artar diyor. Yüzey alanıyla ilgili bir şey söylemiş. O zaman seçeceğimiz düzenekler arkadaşlar bir ile üç olmak zorunda. Tercih edilmesi gereken düzenekler bir üç. Bağımsız değişken. Arkadaşlar bir deneyde ilk gördüğünüz farklılık bağımsız değişkendir. Buradaki bağımsız değişken ne? Tuğla sayısı, yani ağırlık, yani kuvvet. Sabit tutulan değişken yüzey alanı, bağımlı değişken ağırlığın artması neyin artmasına sebep oldu arkadaşlar? Basıncın artmasına sebep oldu. Şimdi yüzey alanına ilişkisinden bahsediyor arkadaşlar. Aynı ağırlıktaki tuğlanın geniş yüzeyde ya da dar yüzeyde bıraktığı izler farklı gördüğünüz gibi. Ağırlık artmadan, ağırlık değişmeden, ağırlık azalmadan arkadaşlar yüzey alanını azaltırsak birim yüzeye etki eden kuvvet de ne yapar? Basınç da yani artar. Bunu en güzel örneği arkadaşlar bir kalemi tutup iki parmağınızın arasına koyun ve sıkıştırın. Kalemin uç kısmı parmağınızı daha çok acıtırken kalemin arka kısmı daha az acıtır. Aynı kuvvet uygulanmasına rağmen işte burada basıncın yüzey alanı etkisini gözlemleyebilirsiniz.
Şimdi bu örneğe de bakalım. Ayça'nın tek ayağını kaldırması neyi değiştirdi? Ayça'nın tek ayağını kaldırması arkadaşlar e, yüzey alanının azaltmasına sebep oldu. Yüzey alanının azaltması ise basıncın artmasına sebep oldu. Etkinlik sonucunda nasıl bir çıkarım yapabilirsiniz? Yüzey alanı azalırsa uygulanan basınç artar. Yani etki eden basınç artar. Arkadaşlar aynı görselde farklı bir örnek yapmış. Bu sefer de diyor ki yüzey alanı arttıkça yüzeye etki eden basınç azalır diyor. Yüzey alanı arttıkça yüzeye etki eden basınç azalır. Yani burada değişken ne olacak? Değişik olan şey ne olacak? Yüzey alanı ağırlıkların aynı olması lazım. O zaman bunun bir tane ağırlığı var, bunun iki tane ağırlığı var, bunun üç tane ağırlığı var. Bizim seçeceğimiz cisimlerin ne olması lazım? Ağırlıklarının aynı, yüzey alanlarının farklı olması lazım. Bakın dar bir alan, geniş bir alan. O zaman tercih edeceğimiz düzenekler iki ve üç. Yüzey alanı değişik, ağırlıklar aynı. Bağımsız değişkenle arkadaşlar sistemdeki deney düzeneğindeki değiş ilk gördüğünüz farkla bağımsız değişken deniyordu. Yüzey alanı arkadaşlar. Sabit tutulan değişken cisimlerin ağırlıkları, yani uygulanan kuvvet. Bağımlı değişken yüzey alanı dar, yüzey alanı geniş olduğu için arkadaşlar bağımlı değişken de basınç. Günlük hayatta arkadaşlar bazı örnekler basıncı artırmaya, bazı örnekler basıncı azaltmaya göre tasarlanmıştır. Mesela bunlardan bahsedecek olursak bıçakların bileylenmesi sivrileştirmiştir alt kısmını ve basıncın artmasına, kramponların sivri olması, işte ucunda e, dişlerin olması basıncın artmasına, karda zincir takılması, topuklu ayakkabı, çivi, işte bu keskin aletlerin arkadaşlar basınçları artırmaya yönelik yapılmıştır. Bunlar ise basınçları azaltmaya yönelik yapmıştır. Bu aletler çok ağır aletler arkadaşlar. Çok ağır canlılar ve çamura kara batması çok kolay oluyor. Bu yüzden yüzey alanlarını geniş tutarak çamura ya da kara batmamızı engelliyoruz. Burada da tren raylarının bozulmasının önüne geçilmiş oluyor. Şu pizza sorusunu da anlatayım arkadaşlar. Dersi bitireyim. Bunu zaten ismi pizza sorusu olarak kalmıştı. Düzgün geometrik şekle sahip cisimler arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim şöyle mesela, mesela şuraya bir tam yamuk çiziyorum ama siz bunu tam bir küp olarak hayal edin ve bunun küpün ağırlığı yüz Newton olsun. Yüzeyi de on metrekare olsun. Bunun yaptığı basınca baktığımızda şurada eksi yok, yanlış anlamayın. yüz bölü ondan on Pascal bir basınç çıkar değil mi? Bu düzgün şekli böyle dikine güzelce kestiğimizde, tam yarıdan kestiğimizi düşünelim. İlla yarıdan kesmeye de gerek yok ama ben daha işlemsel olarak görebilmeniz için yapıyorum. Burası elli Newton, burası elli Newton, burası da beş metrekare, beş metrekare mi kalır?
Yine elli Newton'u beşe böldüğünüzde arkadaşlar yine on Pascal'lık basınç bulursunuz. O zaman düzgün geometrik şekiller böyle dikine e, orantılı bir şekilde kesildiklerinde ağırlıkları azalır. Ağırlıklarıyla beraber yüzeyleri de aynı oranda azalacakları için yapacakları basınç ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Yani pizzanın tepsiye yapacağı basınç değişmez. Ancak tepsinin masaya yaptığı basınç üzerindeki pizzanın ağırlığı değişip değiştiği için, azaldığı için, ama tepsinin diyor bakın e, yüzey alanında değişmediği için ağırlık azalacağı için basınç da ne yapar? Azalır. Arkadaşlar bu e, örnekleri de yapın. Gelecek derste sıvı basıncında görüşmek üzere. İyi dersler.